Evet çocuklar, beşinci ünitenin son konusu olan mesleğimi seçiyorum konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Berkay, İkra.
Mesleğimi seçiyorum. Mesleğimi seçiyorum. İlgi duyduğu mesleklerin gerektirdiği kişilik özelliklerini, becerileri ve eğitim sürecini araştırır. Meslek nedir? Bir kişinin geçimini sağlamak için yaptığı sürekli işe meslek denir.
İşte çocuklar, işte bir hayat boyunca yaşantımızı etkileyecek, özellikle yetişkinlik döneminde sürekli olarak yaptığımız işe meslek diyoruz. Ki ihtiyaçlarımızı karşılamamız için paraya ihtiyacımız var. Parayı da kazanmak için bir meslek, bir iş yapmamız gerekiyor. İşte yetişkinlerin sürekli olarak yaptıkları işe meslek diyoruz çocuklar.
Meslek seçimi. Büyüyünce ne olacağım bakayım sen? Tabii ki büyükbaş olacağım.
Evet, bu da işin magazin bölümü oluyor.
Siz, büyü, siz büyüdüğünüzde hangi mesleği yapmak istiyorsunuz ve nedeni nedir?
Söyleyebilir miyim hocam?
Efendim?
Söyleyebilir miyim?
Evet. Gönüllü varsa isteyen söyleyebilir. Büyüyünce ne olmak istiyorum?
Yani hocam bence pilotluk çok güzel ama yani onun eğitim masrafı da çok güzel. <laughs>
Evet, yükseklik korkumuz yoksa ve gezmeyi seviyorsak oldukça güzel bir meslek olmalı pilotluk, değil mi?
Yok hocam, eğitim masrafları çok fazla.
E çocuklar kolay bir iş değil. Hani oldukça e, sorumluluğu fazla olan bir meslek. O yüzden çocuklar, bir meslek ne kadar önemliyse onun eğitimi de uğraşması da o kadar zahmetli olur. Bunu unutmayalım.
Hocam mesela bir uçakta seksen kişi olsa tüm hepsinin canı sana emanet.
Hmm. Devam ediyoruz. Berkay.
Meslek seçimi. Meslek seçimi hayatımızdaki meslek seçimi hayatımızdaki önemli adımlardan birisidir.
İşte neden önemli çocuklar? Buna bakalım. Çünkü ortalama biz yetişkinlik dönemi on sekiz yaş ve üstü derken hani yirmili yaşlardan itibaren mesleğin emekliliğine kadar olan ki altmış beş yaş emeklilik yaşı diye geçer. Hani ortalama bir kırk kırk beş yıl bu işi yapacağız. Ve hayatımızın büyük bir bölümünü oluşturacak. Hani ortalama günde sekiz saat çalışırız yaptığımız işte. Bu bazen on on iki saate kadar uzadığı da olabilir. Yani hayatımızın büyük bir bölümünü meşgul edecek bu yaptığımız meslek. O yüzden Hangi mesleği seç, e, yapacağımızı belirlemek <clears throat> hayatımızda vereceğimiz önemli kararlardan bir tanesi oluyor. Hani öyle ayaküstü verilecek bir karar değil, öyle sadece tek birkaç nedene bakılarak verilecek bir karar değil. Yani çok önemli, hayatımızın büyük bir bölümünü meşgul edecek bir iş olduğu için meslek. O yüzden doğru karar vermeliyiz, bayağı bir üzerine düşünmeliyiz.
İnsanlar sevdiği işi yaparken mutlu olurlar.
Evet, özellikle mesleği yaparken çocuklar sevdiğiniz işi yapmaya dikkat edin. Hani bir insan e, yaptığı işi severek yapıyorsa hem kendisi mutlu olur hem çevresini mutlu eder. Tabii üç dört tane önemli özellik var ama bunlardan bir tanesi de bir insanın bir iş, yaptığı işi severek, isteyerek yapmasıdır. Bu da çok çok önemli. İnşallah gönlünüze göre sevdiğiniz işleri yaparsınız büyüdüğünüzde.
Hayatımızın geriye kalan bölümünde mutlu olabilmek için doğru mesleği seçmeliyiz.
Hani isteyerek, severek yaptığınız bir meslek düşünsenize, hani hem siz mutlu olursunuz hem de çevrenizi mutlu edersiniz.
Meslek seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Emniyet Teşkilatında komiser olarak görev yapmaktayım. Mesleğimi ve ülkemi çok seviyorum. Zaten küçüklükten beri polis üniformaları çok dikkatimi çekerdi. Ancak polis olmak için vatanseverlik ve polisliği sevmek yeterli değildir. Bazı fiziksel özelliklere sahip olmak gerekir. Polis memuru olmak için Polis Meslek Yüksekokulu'ndan ya da Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden mezun olmak, komiser olabilmek için ise Polis Akademisi'nden mezun olmak gerekmektedir.
İşte çocuklar hani her mesleğin belli zaten istekleri var, altyapıları var. Hani polis olmak istediğinizde bu işin hani okulu vardır, akademisi vardır. İşte belirli yeterliliklerimizin olması gerekiyor, belirli hazırlıklarımızın. Bu şekilde o polis akademisine girdiğimizde o polis olabiliyoruz ya da işte o rütbeli, polis rütbeli görevlilerden olabiliyoruz. Ama işte bu örnekte görmüş olduğunuz gibi küçüklükten beri polis üniformaları çok dikkatimi çekerdi. Ülkemi çok seviyorum, mesleğimi çok seviyorum. Hani güzel bir örnek, işini severek, isteyerek yapan insanların olduğu bir ortam gayet güzel bir ortam olur.
Sevdiğimiz işi yapmalıyız.
Evet.
Mesleğe ilgimiz olmalı.
Zaten mesleğe ilgisi olan insanlar çocuklar kendilerini geliştirir, kendilerini iyi yetiştirir ve işini güzel yapar. Hem kendisi mutlu olur, hem çevresini mutlu eder.
Yeteneğimiz olmalı.
Evet. Hani, hani her insanın belli konuda yetenekleri vardır. Hani belli konularda daha kolay öğrenir, daha kolay o işi yapar. İşte yaptığımız işe karşı da yeteneğimiz varsa inşallah bu çok daha işimizi kolaylaştırır.
Kişilik özelliklerimize uygun olmalı.
Evet, zaten burada dört özelliği de saymış çocuklar. Hani kendimizi tanımalıyız. Bize uygun bir meslek sahibi olmalıyız. Ki meslek seçerken buna çok dikkat edilir. Kişilik özelliğimize uygun olması. O mesleğe karşı bir yeteneğimizin olması, bu da istenen bir özellik. İlgi ve istek. Aslında bu ikisi hemen hemen aynı şey oluyor çocuklar. Hani mesleğe karşı ilginiz, isteğiniz varsa, o işi severek yapıyorsanız bu üç özelliğin olduğu yerde o meslek yapılır diyelim.
Meslek seçimine dikkat edilmesi gerekenler. Kişilik özellikleri.
Evet, bizi biz yapan özelliklere kişilik özellikleri diyoruz çocuklar. Her insanın kişilik özelliği de kendine özgüdür. <clears throat> Birbirine benzeyen insanlar olsa da tıpatıp birbirinin aynısı olan insanlar olmaz. O nedenle önce kendimizi tanımalıyız <clears throat> ve bize uygun bir meslek olmalı yaptığımız meslek.
Bireylerin kişilik özellikleri farklıdır. İçe dönük, dışa dönük, gerçekçi, sorgulayan, hassas gibi.
Yani işte bizi tanıtan, bizi anlatan ifadeler bizim kişilik özelliklerimiz oluyor aynı zamanda. Yani bize uygun bir meslek olmalı.
Her işin farklı çalışma ortamı ve çalışma prensibi vardır.
Yani işte mesleklerin de kendine özgü özellikleri var. İşte mesleklerin özellikleriyle bizim kişilik özelliklerimiz uyuşuyorsa o meslek güzel bir meslek olur.
Seçmiş olduğumuz meslek kişilik özelliklerimize uygun olmalıdır.
Şimdi örneklerle bakalım mesela çocuklar.
Kişilik özelliği. Enerjik, güler yüzlü, girişken, dışa dönük, halkla ilişkiler uzmanı, pazarlamacı gibi meslekleri seçebilir.
Yani işte bakın bu oldukça önemli. Güler yüzlü olmak, yani dışa dönük, yani diğer insanlarla iletişime açık olmak ve hareketli, enerjik bir insan tabii ki diğer insanlarla iletişimi gayet güzel olur. Bu da işte halkla ilişkiler uzmanı olabilir, pazarlamacı olabilir, öğretmen olur. Yani buna benzer meslekler gayet güzel olur. Bir diğerine bakalım.
Yalnız çalışmayı seven, yalnız çalışmayı seven, işe dönük, büro ya da ofiste yapılan muhasebeciliği seçebilir.
Hocam,
Efendim?
hocam mesela benim babam psikolojik danışman herhalde hocam. Öğretmen gibi bir şey işte. O da dışa dönük mü oluyor yani?
Evet. Çocuklar o dışa dönük. Çünkü insanlarla şeyi var, münasebeti var, iletişiminin iyi olması gerekiyor, onları iyi tanıması gerekiyor. Psikolojik danışmanlık kolay bir iş değil. Hani düşünsene bazı insanlar vardır, hani insanlarla e, işte hani içe dönüktür, yalnız kalmayı sever, yalnız yaşamayı sever. Yani içe dönük insan adı üzerinde hani insanlarla sürekli iç içe olan bir mesleği yaptığını düşünsenize böyle bir insanın, hani hem kendine zahmet olur, hem yaptığı işi pek isteyerek, severek yapmadığı için hem çevrelerinde de rahatsız eder, daha doğrusu mutlu edemez diyelim. O yüzden hani kişilik yapısı bazı insanlarda böyledir çocuklar. O yüzden e, kendimize uygun bir meslek seçmek çok daha güzel olur. Yani
Kişilik özelliği, yükseklik korkusu bir kişilik özelliğidir.
bazı insanlarda da yükseklik korkusu olabilir çocuklar. Hani böyle bir insanın pilot olmak istediğini düşünsenize, yani çelişir.
Yükseklik korkusu olan bir kişi hangi mesleği seçerse başarısız olur.
Evet.
Pilotluğu hocam.
E yani ya da düşünsenize hani bir inşa, e, inşaat işiyle uğraşıyor böyle gökdelenlerle yüksek yerlerde olmaz.
Soldaki hocam.
Ama matematik hocası olan.
Ya da mesela hani kan görmeye dayanamıyorsunuz çocuklar.
Meslek,
Düşünsenize doktor olmuşsunuz. Sürekli o işin içindesiniz.
Ameliyatlara kadar.
Yani olmaz. İşte hani belirli işlere karşı fobiniz varsa o tür meslekleri yapmamak gerekiyor. Hobilerimizin olduğu, ilgimizin olduğu böyle merakımızın olduğu mesleklere yapmak daha güzel olur.
meslek seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Yetenek, ilgi ve yetenek özellikleri. Bireylerin yetenek özellikleri de farklıdır.
Resim, müzik, spor, el becerileri gibi.
Hani çocuklar hani ilgi derken hani e, hangi konulara, hangi e, nesnelere ilgi duyuyoruz? Merakımız ya dikkatimiz nereye kayıyor? Ve yetenek, hani sahip olduğumuz özellikler, insanlar birbirinden farklı olduğu için hani bazı konulara, bazı şeylere daha yatkın olabiliriz. Hani daha kolay öğrenebiliriz, daha kolay beceri sahibi olabiliriz. Bu insandan insana değişir. Hani bazı insanlar dil konusunda daha iyidir, bazı insanlar ne bileyim sayısal konuda daha iyidir. Hani o konuda daha hızlı ilerler. Ona yetenek diyoruz. İşte önce kendimizi tanımak adına yeteneklerimiz neler, hangi konularda biz daha iyiyiz ve hangi konulara biz ilgi duyuyoruz. Yani severek, isteyerek yapıyoruz. İşte bunları bilirsek bunlara uygun bir meslek seçmemiz çok daha doğru olur.
Bazı mesleklerde özel yetenek istemek, bazı mesleklerde özel yetenek istemektedir.
Yani
Yeteneklerimiz seçmiş olduğumuz mesleğin özelliklerine uygun olmalıdır. Müzik kulağı olan, müzik aletleri çalabilen kişiler,
evet, müzik konusunda yeteneği olan bir insanın hangi işi yapması beklenir?
müzisyen, müzik öğretmeni gibi meslekleri seçebilir.
Gayet güzel olur.
Atletik, güçlü, takım ruhuna sahip olan kişiler,
Bu tür yetenekleri ve ilgileri olan insanlar ne yapabilirler? Tabii ki de
belirli yeteneklerine bağlı olarak sporcu olabilir.
sporcu olmaları daha makbul olur.
Mesleğini sevmek.
İşte en önemlilerinden bir tanesi de bu çocuklar. Yani yaptığımız işi isteyerek, severek yapmak. Zaten bu tür bir insan ömrü boyunca çalışmaz çocuklar. Hani yaptığınız işi severek, isteyerek yapıyorsanız size siz aslında çalışmıyorsunuzdur. Dışarıdan çalışıyor gibi görünebilirsiniz ama bir insan bir işi severek yapıyorsa o insan aslında çalışmıyordur.
İnsanlar sevdiği işi yaparken mutlu olurlar. Ayrıca sevdiği işe sevdiği işte başarılı olmaktadır.
Yani iş, işini isteyerek, severek yapan insanlar hem kendilerini geliştirir, hem başarılı olur, hem kendisi mutlu olur, hem çevresine mutluluk verirler.
Se- sevdiğimiz mesleği seçersek zorluklar yaşandığında zorlukları aşmak için uğraşırız.
Yani e, karşılarına çıkan problemlerde hemen pes etmezler, işi bırakmazlar. Onları aşmaya çalışırlar.
Meslek seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Mesleğin niteliği, çalışılan ortam, mesleğe hazırlık, mesleğe olan talep, pardon hocam, meslekleri tanımak.
Evet.
Mesleğin niteliği, çalışma ortam, çalışılan ortam, mesleğe hazırlık, mesleğe olan talep, işe giriş koşulları, mesleğin olumlu ve olumsuz yanları, mesleğe girmek için aranan özellikler, meslekte yükselme, mesleğin getirdiği kazanç, emeklilik koşulları.
Çocuklar, her mesleğin özellikleri farklıdır. Sadece bir özelliğine, bir nedenine bakarak o meslek seçilmez. Ha dedim yani ömrümüz boyunca o mesleğin içinde olacağız. Hani o meslek nasıl bir meslek, olumlu yanları nedir, olumsuz yanları nedir, avantajları nedir, dezavantajları nedir? Bunların hepsini bilmek gerekiyor. Hani dışarıdan bize güzel görünebilir bir meslek ama o işin detaylarını, olumlu olumsuz yanlarını bir ölçüp tarttığınızda size uygun mu değil mi gerçekten hani bir birçok özelliği var. Öyle hani hayatımızın önemli bir bölümünü işgal edecek bir mesleği öyle gözü kapalı seçmemek gerekiyor. Bunları bilirsek doğru tercih yapmış oluruz inşallah.
Meslekler hakkında bilgileri nasıl öğreniriz? Meslek seçiminde hangi hatalar yapılmaktadır?
Bakalım şimdi.
Meslek seçiminde yapılan hatalar. Aile ve çevre baskısıyla meslek seçmek.
Evet, genellikle bazen büyüklerimiz bize şu mes şu mesleği olacaksın, bu mesleğe sahip olacaksın şeklinde baskı da yapabiliyorlar, telkin de yapabiliyorlar. Ama işte bize uygun olup olmadığına dikkat ediliyor mu, edilmiyor mu? İşte onlara da bakmak gerekiyor.
Kendi yetenek ve ilgi alanlarını düşünmeden seçim yapmak.
Kendini tanımadan, meslekleri tanımadan seçim yapmak, bu da çok büyük bir hata oluyor çocuklar. Hani sırf ufak tefek lüzumsuz nedenler yüzünden meslek seçebilen insanlar olabiliyor. İşte böyle yapmamak gerekiyor. Akıllı ve bilgiyle hareket eden bir insan önce kendini tanır, sonra meslekleri tanır, uygun olanı seçer.
Popüler meslekleri tercih etmek.
Evet, maalesef bazı insanlar da buna kanıyor. Hangisi daha çok para getiriyor, hangisi daha çok şöhret getiriyor gibi istekleri olup meslekleri o şekilde seçen insanlar da olabiliyor.
Kazancı çok olan mesleği seçmek.
Evet. Hani para hayatımızın bir part gerçeği ama onu amaç haline getiren insanlar işte hangisi daha çok para getiriyorsa o tür mesleği seçebiliyorlar. Ama işte paranın bir amaç olarak değil de bir araç olarak görürsek daha güzel olur inşallah.
Alınan puana göre meslek seçmek. Nasıl geçti matematik sınavı oğlum? Süper. on bekliyorum. Elveda mühendislik, merhaba tornacılık.
Bak sen. Diyoruz ve
Çocuğun parmakları.
efendim?
Çocuğun parmaklara bakar mısınız hocam? on bekliyorum.
Hmm. <laughs>
üç.
Ay ay. Başım bakın tam anlayamadım orayı ama neyse. Evet ilk
Hocam on bekliyorum diyor. üç gösteriyor.
hmm. Her neyse. Ee, Berkay ilk ilk soruyu senden alalım.
Çevreyle uğraşmayı seven kişiler çevre mühendisi veya peyzaj mimarı olabilir. Doğru.
Evet. İki tanecik daha soru alalım ve dersi bitirelim inşallah. Yusuf Kağan.
Tamam hocam. Meslek seçerken arkadaşlarımıza danışmalıyız. Ee, yanlış.
Doğru bence hocam.
Aslında fikirlerini almalıyız herkes.
Evet hocam, şu meslek nasıl, şu meslek.
Evet.
Ama son kararı biz vereceğiz çocuklar.
Hı, hocam.
Büyüklerimize danışmalıyız, çevremize, ama karar verirken dediğim gibi o ilgi, yetenek, özellik.
Hı. Evet.
Ama hocam danışmalıyız demiş. Yani bence bu yanlış olmuş.
Hmm. Bence de hocam doğru olmalıydı bu.
Yok çocuklar, hani danışmakta bir sakınca olmaz bana göre de, hani onların düşüncelerine göre meslek seçmeliyiz deseydi yanlış olurdu tabii ki de.
Hocam danış Hocam meslek seçerken danışmalıyız
Hı, o yanlış olurdu hocam.
Danışmakta problem olmaz çocuklar.
derken
Fikir almakta, düşüncesini almakta insanların problemi olmaz. Hatta güzel olur.
Yani doğru hocam.
danış danışmalıyız.
Hani Peygamberimiz de diyordu ya hani danışın diye insanlara. Evet, son sorumuz olsun ve dersi bitirelim inşallah. Evet, Umut Yıldır.
Gıda mühendisi olabilmemiz için fizik dersimizin iyi olması gerekir. Yanlış hocam.
Hmm.
Alakası yok.
Evet çocuklar, dersi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste konu testinde görüşmek üzere.